Şimdi bununla o harekeler kafaya biraz otursun diye bir tane örnek göstereceğim. Mesela sen diyorsun ki ben bunu mesela bu baz harf. Bunun üstüne bir hareke gelirse buna artık şey gelmeye başlıyor. Kelime oluşmaya başlıyor. Mesela iki tane yaptım. Bunlar baz harfler. Baz harf olarak B. Üstün harekesi gelirse E veyahut da A oluyor. İnce harfte E, kalın harfte A oluyor. Bu B oldu. Bunun altına gelirse ne oluyor? B. Bu ne oldu? Baby. Baby. Alta gelirse ince harfi I, kalın harfi I diye okutur. İsimleri üstün, esre, ötre olarak geçiyor. Yani illa o harf isimleri öğrenmen gerek yok. Sadece üste gelirse ince harfi E, kalın harfi A, alta gelirse ince harfi I, kalın harfi I diye okutur. Bir tane daha koyalım. Bu da B, baz harfi şu anda. Es, ösre, ötre geldi, özür dilerim. <laughs> Ötre geldi, bü oldu. Bebi bü. Bebi bü. Mesela bir tane örnek geçelim. Bak şimdi. Ne yapalım? Bir tane örnek bakayım. Şuradan örnek bakıyorum şu anda. Heh. Mesela şunu koyduk. Bu baz harfi de cim değil mi? C oldu. Bunu koyduk. Aynı üstün getirdik. C B. C B. C B. C B. Bak üstün geldi. C B. Alta geldiği zaman cebi olur. Ondan sonra böyle bir hareke gelirse cebü. Cebü. Yani şu ikisini sayma. Şunu oku. Cebü. Onun gibi. Mesela şu sin harfini alalım. Tamam mı? Şöyle alalım. Şu yapamadım. Bu sin. Tamam mı? Üste geldi. S. Şimdi buradan da ne harfi alalım? Ee, ne harfi alalım? Nun'u alalım mesela. Nun harfini alalım. Tamam mı? Nun harfinde de şöyle bir çekelim. Üstünde nokta vardı. Bu da nun harfi. Alta hareke geldi. Ni. S. Ni. S. Ni. Altta olduğu için İ yaptı. Bunun da üstte olduğu için E yaptı. Kalın harfi olsaydı sağ yapardı. Mesela şu harf. Şu harf olsaydı onu da bakayım şöyle nasıl yapılıyor. Şöyle sa. Bu ince harf S, kalın harf sa. Mesela ee, bakayım.
Sani yapalım bari. Sane yapalım veyahut da. Bak sane oldu. Seni sene olurdu. Şöyle yapsaydım. Burada bu kalın harf olduğu için sa. Kalın harfte kalın okutur. İnce harfte ince okutur. E okutur yani. Kalın harfte A. İnce harfte E. Burada da sani olurdu. Alta gelseydi. Sın, sıne olurdu. İnce harf bunda s, ince harfte I okutuyor ya. Sını olurdu. Anladın mı? Burada direkt sini diye okursun şu ikisi gelirse. Sini. Burada sını. Sını. Örnek olarak kafaya otursun diye. Yani şimdi biz bunlara Elif B T S diye alıştık ya. Bu nasıl E oluyor diye şey olsun diye. O baz harfler. Baz harflerde Elif B T S Cim diye okursun ama artık bu tek harf olarak sayacaksın bunu. Bunu direkt C olarak alacaksın ve bu harfler bunun yanına, C'nin yanına şey getirir. Harf getirir artık. Üste gelirse G yap, C yapar. Alta gelirse G yapar.